Hızlı zayıflamanın yolları nelerdir? Kilo verme yöntemleri. Hızlı zayıflamanın yolları ve kilo vermek, kişinin kısa sürede maksimum kilo kaybını elde etmeye çalıştığı bir süreçtir. Ancak, hızlı zayıflama, genellikle sağlıklı ve uzun vadeli sonuçlar elde etmek için uygun değildir. Aşırı kilo vermenin hızlı yolları, sağlık sorunlarına yol açabilir ve kilo kaybının geri kazanılmasına neden olabilir. Hızlı zayıflama için en etkili yollar, sağlıklı ve dengeli bir diyet ve düzenli egzersiz programıdır. Sağlıklı bir diyet, vücudun ihtiyacı olan tüm besinleri içerecek şekilde dengeli ve çeşitlidir. Diyetinizde proteinler, karbonhidratlar, sağlıklı yağlar, vitaminler ve mineraller içermelidir. Ayrıca, yemeğinizi küçük parçalara bölerek yavaş yeme alışkanlığı kazanmalısınız. Düzenli egzersiz, vücudunuzun yağ yakmasını ve kaslarınızın gelişmesini sağlar. Her gün otuz dakika boyunca yürüyüş, koşu, bisiklet, yüzme veya aerobik gibi kardiyovasküler egzersizler yapmalısınız. Ayrıca, haftada iki üç kez ağırlıklarla kaslarınızı çalıştırmalısınız. Ayrıca, hızlı zayıflamanın yolları için diğer önemli noktalar şunlardır. Uyku, yeterli uyku, vücudunuzun hormonlarını düzenler ve kilo kaybınızı etkiler. Her gece yedi dokuz saat arası uyku almalısınız. Stres, stres, hormonlarınızı etkileyebilir ve kilo kaybınızı engelleyebilir. Stresinizi yönetmek için yoga, meditasyon veya diğer rahatlatıcı aktiviteler yapabilirsiniz. Su içme, su, vücudunuzun işlevlerini düzenlemek için gereklidir ve ayrıca kilo kaybınızı hızlandırabilir. Her gün en az sekiz bardak su içmelisiniz. Hızlı zayıflamanın yolları ve kilo verme yöntemleri nelerdir? Kilo vermek ve hızlı zayıflamanın yolları herkes için zor bir iştir, ancak doğru yöntemlerle ve azimle mümkündür. Öncelikle, kilo vermenin temel nedeni olan aşırı yeme ve az hareket etme konusunda kendimize dürüst olmalıyız. Ayrıca, sağlıklı bir diyet ve düzenli fiziksel aktivite, kilo vermenin temel taşlarıdır. Hızlı zayıflamanın yolları ve kilo vermek için sağlıklı bir diyet planı oluşturmak önemlidir. Yüksek proteinli, düşük karbonhidratlı ve düşük yağlı yiyecekleri içermelidir. Ayrıca, günde yeterli miktarda sebze ve meyve tüketmeliyiz. Aşırı miktarda şeker, tuz ve işlenmiş yiyeceklerden kaçınmak da önemlidir.
Düzenli fiziksel aktivite, kilo vermenin diğer önemli bir parçasıdır. Herhangi bir egzersiz yapmak iyi olacaktır, ancak aerobik egzersizler, koşu, bisiklet, yüzme ve veya güç antrenmanları, ağırlık kaldırmak, vücut ağırlığı egzersizleri ve daha etkilidir. Her gün en az otuz kırk beş dakika egzersiz yapmak, kilo verme sürecini hızlandırır. Ayrıca, sağlıklı bir uyku düzeni oluşturmak ve stres seviyelerini azaltmak kilo vermenin daha kolay hale geleceği anlamına gelir. Son olarak, kilo verme sürecinde sabırlı olmak ve kendimize zaman tanımak önemlidir. Kilo vermek için hızlı bir şekilde zayıflamak istemek, sağlıklı bir kilo kaybını engeller. Sağlıklı bir kilo kaybı ortalama olarak haftada sıfır beş bir kilogram arasındadır. Kilo verme sürecinde sağlıklı bir diyet, düzenli fiziksel aktivite, sağlıklı bir uyku düzeni ve stres seviyelerini azaltmak önemlidir. Ayrıca, sabırlı olmak ve kendimize zaman tanımak önemlidir. Unutmayın, kilo vermek zaman alır, ancak doğru yöntem ile hızlı bir şekilde zayıflamayı başarabilirsiniz.